Herkese selam arkadaşlar. Güzel Cunda'mızdan hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber zengin olmadan önce zengin olmayı ve bunun aslında her şeyin bir enerjiden ibaret olduğunu anlatmak için bu videoyu çekiyoruz. Cunda'da herkese Ayvalık'tan selamlar, sevgiler. Kanala abone olarak da böyle güzel içerikleri izleyebilirsiniz dedikten sonra bugünün konusu aslında bizim çokça düşündüğümüz ve çözmeye çalıştığımız arka taraftaki istediğimiz şeyleri nasıl elde edebiliriz alakalı olacak. Çünkü aslında benim kendi yaşam tecrübelerimden öğrendiğim kadarıyla aslında her şey bir enerji ve bu enerjiyi açığa çıkartmak bizim için çok önemli bir şey. Çünkü bu enerji frekansına sahip olduğunuz sürece o şeylere sahip olabiliyorsunuz. Yani istediğiniz hedef ya da hayalleriniz ne varsa hayattaki her şeye istediğiniz şekilde sahip olabilirsiniz. Sadece doğru frekansa sahip olmanız gerekiyor. Ve benim gerçekten aslında söylemek istediğim şeyler, insanlar istediği her şeye sahip olabilme yeteneğine sahip. Sürekli olamayacaklarıyla ya da nasıl olmayacaklarıyla ilgili o kadar çok enerji üretiyorlar ki kendi içlerinde. Gün sonun olduğu zaman da bak ben biliyordum böyle olacağını ya da işte bu işin tutmayacağını ya da işte bunda olmayacağını. O kadar çok altımızda farkına varmadığımız dip ve kötü enerjileri barındırıyoruz ki beynimizi kontrol edebilirsek, düşüncelerimizi kontrol edebilirsek ki en güzel kontrol sadece gerçekten su gibi akışa bırakmak ve bu akış sürecinde ilerleyip gerçekten her şeye sahip olabiliriz. Yani Yahudilerin saçlarının iki tarafını uzatması aslında düşüncelerinizi bir nehir gibi olmasını istiyor. Aslında orada bir ironi var. Orada anlatmaya çalıştıkları şey, düşünceleriniz bir akarsu gibi olmalı. Sadece akmalı ve akarsular hiçbir zaman geriye doğru ak. Ve biz o kadar arkamızda geride bıraktığımız şeyleri düşünüyoruz ki önümüze çıkan yüzlerce kapıyı göremiyoruz. Her şey burada bence en önemli şeylerden bir tanesi. Hayatımıza gelen şeylerin neden bize geldiğini ve sürekli tekrar tekrar geliyorsa bunların neden kaynaklı olduğunu bulup ki bunu geçmişe bakarak ancak bulabilirsiniz. Yani geçmişe bakarak geleceğinizin yolunu inşa edebilirsiniz. Ve şu an anda kalmayı öğrendiğinizde bütün istediğiniz şeylere teknik olarak sahip olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Einstein dediği gibi gerçekten bir frekansa dönüşebilirsiniz ve o istediğiniz frekansla kendinize uyumlarsanız istediğiniz her şeyin size gelmesi tamamen bir fiziktir. Bu şöyle düşünebilirsiniz. Ne istiyorsunuz bilmiyorum hayatınızda. Belki zengin olmak, belki aile sahibi olmak, belki araba almak, ev almak, daha lüks bir yaşam, dünyayı dolaşmak. Hepimizin kendi içerisinde istemiş olduğu, yaşayamadığı bazı duygular var. Bunu paranız olunca da paranız olmayınca da bir şey değişmiyor. Herkesin kendisine göre bir şey var. Yani bunu paraya bağlamanın bir anlamı yok. Paranız olduğunda ben bunu yaparım diyemezsiniz. Yani ev alabilirsiniz ama aile satın alamazsınız. Bunu paranız olsa da yapamazsınız. O yüzden parayla satın alınabilecek ve alınamayacak şeyler var. Bu benim anlatmaya çalıştığım aslında olay şu. İstediğiniz şey radyo gibi düşün. Radyonun bir frekansı vardır ve o radyonun frekansını döndürdüğünüz zaman istediğiniz şarkıyı dinlemek istiyorsanız yaklaştığınız zaman şarkıdan bir şeyler gelmeye başlayacaktır. Ve tam frekansı yakalarsanız şarkı çok net gelecektir. Bu hayatta istediğiniz her şey için de geçerli bir şey. Fakat bunu yapmak için gerçekten ve gerçekten çok okumaya, çok araştırmaya ya da çok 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 dışarıda eğitimler almaya, şeyler yapmaya gerek yok. Aradığınız her şey zaten sizin içerinizde. Astroloji, arka tarafta fal ve bu tarz şeyler Elbette ki insanların beynine atılmış bir tohum. Yani bunlar size söyleniyor ve siz bunlara inandığınız için bu şeyler gerçekleşiyor. Bazen iyi şeyler duyuyorsunuz, bazen kötü şeyler. Fakat aslında zaten her şeyi içinizde yapan siz, aşık olan sizsiniz, mutlu olan siz ve bunu tek başına yapmaya başardığınız zaten her şey size otomatikman geliyor. Ama bunu başarmak için ilk önce kendinizin mutluluğuna sahip olmanız lazım. Ben çoğu insanda konuşuyorum. Benim param yok ya da param var. Param olduğu zaman şunlara mutlu olacağım. Mutluluk ertelenecek bir şey değil. Bunu şu an yapmanız lazım ki o aşamaya geçin. Ve herkes bekliyor ki o aşamaya geçtikten sonra mutlu olmayı. Bu böyle olmuyor. Buradayken de mutlu olmasını öğrenmeniz lazım ki orada olduğunda değerini bilesin. Yoksa değerini kaybedecektir orada. En önemli şeylerden bir tanesi benim kendi hayatımda yaşadığım tecrübelerle gerçekten söylediğiniz söz, düşündüğünüz cümle, vermiş olduğunuz frekans size bu tarz şeyleri getirecektir. Elinizde bir vizyonunuzun ve misyonunuzun olması gerekiyor. Ve en önemlisi evrenin bir çalışma prensibi var. Evren her şeyi şu şekilde çalıştırır. Bu yapmış olduğunuz prensibi kendi inandığınız şeyde, işte, aşkta, evde, hayatınızın her yerinde kullanırsanız yaratıcının çalışma sistemi böyle olduğu için otomatikman sizde de çalışacaktır. Evrende bir tohum oluşur. Tohum toprağa düşer. Toprak bir anda büyür, fidan verir, ağaç olur. Ağaç olduktan sonra meyveler vermeye başlar. O meyvelerden kuşlar, böcekler, hayvanlar, insanlar yer, geri kalan yere düşer. Yere düştükten sonra yüzlerce elmanın tohumundan tekrar yüzlerce elma ağacı ya da değişik ağaçlar çıkar. Ve onlar da aynı şekilde büyür. Bu rakam 10 bine katlanır. Ondan sonra 100 bine katlanır, milyon. Evrende sadece bir tane tohumla milyonlarca şey çalışır. Ve bunun sadece başlangıcı bir tohumdu. Evrenin çalışma sistemi kendi kendini büyütme sistemidir. Ve yapmış olduğunuz şeyi başkaları için ve kendiniz için en önemlisi inandığınız doğru bir şey olarak yaparsanız da sizin iş hayatınızda, aşk hayatınızda ya da inandığınız her şey etrafınızdaki insanların bile değiştiğini adım adım göreceksiniz. İmkansız görünen her şeyin aslında o kadar çok burnunuzun dibinde olduğunu gördüğünüzde bambaşka bir siz olacaksınız. Hayat gerçekten çok. Başkalarının düşünceleri için, başkalarının ne söylediklerini düşünerek ya da üzülerek ya da neden bir şeyleri başaramadığınızla ilgili endişe ederek hayatınıza sadece o şeyleri çağırırsınız. Bunun için yapmanız gereken en önemli şey kendinizi okumak. Kitap okumadan önce. Çünkü insanlar ve hepimiz bir kitabız. İlk önce kendinizi okuyun. Kendinizi okuduktan sonra anlamlandırın. Anlamlandırdıktan sonra zaten hayat bütün her şeyi en güzel şekilde öğrenmeniz gerekir ve şifa niyetinde size anlatacaktır. Bugün Cunda'dayız. Çok sevdiğim arkadaşım, kameraman <laughs> arkadaşım Miray ile buradayız. Çok eğleniyoruz. Bayağı bir dolaştık. Gittik bayağı bir yere. İzmir'e gittik, Bursa'ya gittik. Ayvalık'a. Şimdi nereye gideceğiz bilmiyoruz. Belki buradan Eskişehir'e geçeriz. Hayatın tadını çıkartıyoruz. Çünkü buna inanıyoruz. Böyle olması gerektiğine inanıyoruz. Ve şu an buna ihtiyacımız var ya da ben öyle düşünüyorum. Ve çok güzel, çok eğlenceli zamanlar geçiriyorum. Her şey için ona da çok teşekkür ederim. Ve mükemmel bir enerji var arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi hayatınıza çekebilirsiniz. Önemli olan tek şey ne istediğinizi bilmek. Umarım ne istediğinizi bildiğinizde hayatınızdaki her şeyin nasıl kendiliğinden, paraya bile ihtiyaç duymadan değiştiğini göreceksiniz ki zaten bu istediklerinize sahip olduğunuz mutluluk size hayatınızda istediğiniz her şeyi fazlasıyla verecek. Dedikten sonra Cunda'dan hepinize selamlar şu güzel manzaradan.
Umarım eğleniyorsunuzdur. Umarım bu dediklerim size bir şey katar ve hayatınızda bir ışık olur. Bir sonraki video görüşmek dileğiyle demeden önce kanala abone olup videoları beğenip arkadaşlarınızla paylaşarak güzel şeyler yapabilirsiniz. Ve en önemlisi Mevlana'nın dediği güzel sözle yayını kapatalım. Bir mum bir başka muma ışığını vermekten, alevini vermekten hiçbir şey kaybetmez. Siz de bir mum olun, diğerlerini aydınlatın. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.